Adet geciktirici ilaç kullanmak caiz midir? Bu Allah'ın yarattığı fıtratla oynamak, değiştirmek olmuyor mu? Ee, fıtratı değiştirmek şu demektir: kökten müdahale. Mesela kadının hamile kalışını önlemek iki türlüdür. Bir, yani maddi tedbirler alıp ilaçtı vesaireydi bir sene, iki sene, üç sene veya bir ay, beş ay hamile kalmasını engelliyorsun. Bu geciktirmedir. Kaldırma değildir. Ama bir de bir kordon bağlamak gibi mesela bir yöntem uyguluyorsun. Tıp onu bir daha geri getiremiyor sana. Bu fıtratla oynamaktır. İki gözü olan insana üçüncü göz takmak gibi. Bir gözünü kaldırmak gibi. Fıtratla oynamak başka şey, ilaç gücüyle veya spor gücüyle bir sebeple filanca uygulamayı geciktirmek gibi. Mesela bunu çok basit şöyle örneklendireyim. Bir insanın 12-13 saat ayakta kaldıktan sonra yorulup dinlenip yatması fıtrattır. Ben uyumayayım diye 2 saat oturmak fıtratı geciktirmektir. Engellemek değildir, değiştirmek değildir. Ama bir insan bir ilaç kullanıyor bir daha uyumayacak. Fıtrat bozulmuş oluyor. Yani acıkmada da böyledir bu. İnsanın en az iki öğün yemek yemesi fıtratı gereğidir. Ben yemeyeyim, periz yapayım dese bir insan tıbbi sakınca bölümüne gelinceye kadar fıtrat olan yeme ihtiyacını bir nebze geciktirmiş olur bundan dolayı da harama girmez. Ama açlık boykotuna girse, açlıktan ölse intihar etmiş olduğu için Allah muhafaza çok kötü bir şekilde ahirete gitmiş olur. İmanı bile tehlikeli bir şekilde ahirete gitmiş olur. Kadınların aybaşısını geciktirmesini bu perspektiften ele alıyoruz. Ramazan ayında ve haç döneminde bilhassa hanımlar aybaşı pozisyonunu geciktirmek istiyorlar. Abdullah ibni Ömer sahabenin büyüklerinden zamanında bu soru ona sorulmuş filan otu yersem ay başım gecikiyor yapsam günah mıdır demiş bir sakıncası yok demiş o da çünkü fıtratla bir oynama yok yani acıktım öğle yemeği yemeyeceğim yarın yiyeceğim günah olur mu demek gibi algılanmış bu yalnız burada tabi bayanlar olarak e, sorunun cevabında bilmemiz gereken bir boyut var bu sorunun yüzde ellisi fetvadır %50'si tıptır Doktorsuz bu şifre açılmaz, hocasız da açılmaz. Hocalık bölümü bu kadar. Eğer e, bu ilaçları kul, ilabilas ilaç yöntemiyle ay geciktirecek bir kadının şuna dikkat etmesi lazım. Ay başı geciktiren ilaçlar hamileliği önleme ilaçlarıdır. Yani aynı formülle yapılmış ilaçlardır bunlar. Dolayısıyla hamileliği engelleme, ay başını geciktirme gibi fonksiyonlar kalıcı etki yapabilir doktor izni olmadan bünyede tahlil vesaire ne yapacaksa doktor sen bu ilacı kullanabilsin ya da sana şu ilaç zararsızdır demediği sürece bu ilacı kullanmak caiz olmaz ama doktorun yasağından dolayı dinen bunda bir sıkıntı yok. ikinci olarak da ee, sorulan sorulardan daha sonraki cevap sürecinden bunu biliyoruz yani bu ilaçlar yüzde yüzlük ilaçlar değil baş ağrısı için kullanılan ilaçlar gibi kullanıyorsun başının ağrısını geçirttirmiyor yani bu ilaçları 3 ay 4 ay önceden test etmeden bu ilaçlara güvenmemeli kadınlar çünkü hacca gidiyorlar, bu ilaca güveniyorlar. Sonra bu ilaç orada fayda etmiyor. İklim değişikliğinden dolayı mesela fayda etmiyor. Oradaki gıda değişiminden, aşırı hareketlilikten dolayı fayda etmiyor. Bu sefer kadın bin bir moralsizlik içerisinde ne haccından lezzet alıyor ne de bir ibadet zevki alıp geri dönebiliyor. Yani iki şeye dikkat etsin hanımefendiler. Gerek, Ramazan'da gerek yok. Allah Teala 30 gün oruç tutmasını istemiyor kadınların. Niye? Yani Allah'tan çok ibadet istemek de doğru bir şey değil aslında. Yani Allah böyle bir imtihan edip oruç tutmadığın halde sana Ramazan sevabı vermek istiyor. Lazım değil demek gibi oluyor bu. Allah Teala'ya böyle denmez. Kul edebini bilir. Sırf bu nedenle seferilik yolculuk halinde namazları iki rekat kılmayıp dört rekat kılanlara Hanefi uleması bu bir terbiyesizliktir diyorlar. Allah'a karşı edep dışı yani Allah sana acıdım kulum senin rekatı teşekkür ederim lazım değil deyip Geri vermek gibi kabul ediliyor bu Bu sebeple Yani kadınların bilhassa Ramazan'da Böyle bir strese girmelerine gerek yok Sahura kalkmış iftara oturmuş gibi ecir yazacak Allah ne istiyorsun daha millet akşama kadar oruç tutuyor şüpheli oruç tutuyor Kabul oldu mu olmadı mı sen yiyorsun içiyorsun gene Allah sana sevap veriyor Yani biraz ileri gideceğim kadın kafası diyeceğim kızdıracağım birilerini demeyin böyle demeyeyim kimseyi kızdırmamış olayım. Ama yani uygun bir şeydir. Allah'ın verdiği hediye geri verilir mi? Ama hac da ciddi bir sıkıntı olabilir. Fetva zorluğu var. Muhasır ulema bu işe çok yanaşmıyorlar. Hac için bir nebze uygun bu. Onu da kesinlikle aylar öncesinden test etmek ve doktora danışarak kullanmak gerekir. Bunun da yüzde seksenlerden fazla tesir etmeyebileceğini de e, bilerek bu ilacı kullanmak lazım. Hacca giden hanımefendiler fetvasına güvendikleri bir hoca efendiden tespit etmelidirler. Çünkü ben şu zamanıma rastlayacak bu zamanda büyük ihtimalle aybaşı olacağım ne yapmayayım diye hoca efendisinin kimle kimin fetvasını amel ediyorsa ona sorup o şekilde hareket etmelidirler. E, aksi takdirde e, yani lüzumsuz bir sıkıntı sonra bu düzen bozulduğunda aylarca kimilerinde senelerce istikrarsızlık oluyor. Kadının stresi, sağlığı vesairesi etkileniyor. Allah'ın kurduğu düzen her zaman güzeldir. Allah dikenli gül yarattıysa sen onu fabrikada dikensiz gül yaparsan eline batmaz ama midene zarar verir bu sefer. Allah'ın yaptığına karışmamak lazım. Evet. Ama her halükarda bu ilaçların alkol gibi necis bir şey ihtiva etmemesi halinde kullanılması caizdir.